Nur. Nur. Bakayım boynuna, acıyor mu?
Yaklaşma. Sakın yaklaşma.
Meraktan çıldırıyordum. En azından seni gördüm ya. Bu da yeter bana.
Buraya sadece eşyalarımı alıp sana tek bir soru sormaya geldim. Nasıl? Nasıl yaptın? Nasıl dokunabildin ona? Benden başkasına nasıl dokunabildin sen?
Hadi Yiğit. Hadi gel artık. Bize gelmek zorundasın. Hadi gel artık. Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Konuşmak istiyorum İclal.
Sorduğun soruya verebilecek tek bir cevabım yok. Çünkü sana yemin ediyorum. Ona, senden bir başkasına nasıl dokunabildim inan bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum Nur. O geceye dair kafamda sadece kocaman bir boşluk var. Aklım yerinde değildi sanki. Yani ben ben değildim. İnan bana. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne sana ne de kendime söyleyebilecek, sorabilecek, yanıtlayabilecek hiçbir cevabım yok. Nur, sorduğun soruyu kendime sormadım mı zannediyorsun? Hem de defalarca kez sordum, defalarca ama yanıtı yok, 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 yok. Nur, bunu bize nasıl yaptım? Gerçekten bilmiyorum.
Bizi sen öldürdün. Kendi ellerinle öldürdün. Bugüne kadar kimse bizi öldüremedi. Ama sen öldürdün. Şimdi bırak beni. Ben gidip eşyalarımı toplayacağım.
Nur.
Nur yapma. Sen gitme. Nur. Nur sen gitme. Sen gitme, ben giderim. Nur. Evimizden gitme.
Burası ev mi Yiğit? Şu etrafına bir baksana. Bu harabe ev mi?
Lütfen.
Bunları neden aldım biliyor musun? Sana benden hiçbir şey bırakmak istemediğimden aldım. Keşke elimde olsaydı da eski günlerimizi, anılarımızı hepsini senden geri alabilseydim.